Deprem güçlendirilmesi yapılan kırk yedi okulu bugün resmen hizmete açıyoruz. Atatürk Üniversitemizin Edebiyat Fakültesi, merkezi atölyeleri ve idari binaları ile Erzurum Teknik Üniversitemizin kütüphanesinin açılışlarını da yine bugün yapıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın inşa ettiği bin elli kişilik yurt binasının açılışını da gerçekleştiriyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın tamamladığı İsmail Saib Sencer Halk Kütüphanesi'nin, Aşık Sümmani Kültür Merkezi'nin ve Erzurum Arkeoloji Müzesi'nin açılışlarını da bugün yapıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızca gerçekleştirilen Horasan İçme Suyu, Hınıs Kanalizasyon Sistemi, İl Jandarma Komutanlığı tesisleri gibi yatırımları da hizmete alıyoruz. Bunun yanı sıra TOKİ tarafından yapılan Mal Meydanı Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamındaki beş yüz yetmiş dokuz konutun, İlköğretim Okulu'nun, caminin altyapı ve çevre düzenlemelerinin açılışlarını da yine yapıyoruz. Erzurum Büyükşehir Belediye'mizin şehrimizin ekonomisinde önemli bir yeri olan hayvancılık faaliyetlerine destek olmak için inşa ettiği canlı hayvan borsasının açılışını da bugün gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde Tarım ve Orman Bakanlığımızın desteğiyle şehrimizin muhtelif yerlerinde inşa edilen üç yüz kırk dört ahır ve ağılı da hizmete alıyoruz. İçişleri Bakanlığımızın ve valiliğimizin şehrimizde gerçekleştirdiği aralarında İl Emniyet Müdürlüğü binası, Horasan Hükümet Konağı gibi eserlerinde yer aldığı çok sayıda proje ve yatırımı da hizmete sunuyoruz. Enerji Bakanlığımızın inşa ettiği Pasinler Trafo Merkezi ile Horasan Karakurt Enerji İletişim Hattı yatırımının da açılışını bugün yapıyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın tamamladığı Oltu Köprülü Kavşak ve bağlantı yolları ile Erzurum Havalimanı pist tadilatı işlerinin resmi açılışlarını da buradan gerçekleştiriyoruz. Özellikle Ovit Tüneli ile alakalı adımı da iki bin yirmi üçe kadar bitireceğiz. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığımızca tamamlanan yol, gölet ve sulama tesisi, millet bahçesi, park bahçe, on bir adet canlı hayvan pazarı, yirmi iki adet mezbahane, altyapı hizmetleri, kültür merkezleri, spor tesisleri, bilim merkezi, enerji üretim tesisleri, hizmet araçları gibi elli başkan, başkan, buraya, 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 buraya. Başkanla görüştü onu. Başkanla görüştü. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığımızca tamamlanan yol, gölet ve sulama tesisi, millet bahçesi, on bir adet canlı hayvan pazarı, yirmi iki adet mezbahane, altyapı hizmetleri, kültür merkezleri, spor tesisleri, bilim merkezi, enerji üretim tesisleri, hizmet araçları gibi elli kalem yatırımın resmi açılışını da bugün buradan yapıyoruz. Sadece bu yatırımların bugünkü rayiçle tutarı altı virgül sekiz milyar lirayı buluyor. Bunun yanında Aziziye, Palandöken, Yakutiye ve Çat belediyelerimizin çeşitli yatırımlarının açılışlarını da gerçekleştiriyoruz. Böylece çeşitli bakanlıklarımıza, kurumlarımıza, belediyelerimize ait bugünkü rayiçle toplam yatırım badalı bedeli, dadaşlarım ne biliyor musunuz? dokuz buçuk milyar lirayı bulan eser ve hizmetlerin resmi açılışlarını bugün gerçekleştiriyoruz. Yani diğer eski rakamla dokuz buçuk trilyon.
Tüm bu yatırımların şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eser ve hizmetlerin şehrimize kazandırılmasında emeği geçen bakanlıklarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah Erzurum'u yeni eserlerle ve hizmetlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar Erzurum hep bizim yanımızda yer aldı. Biz de son nefesimize kadar Erzurum'la birlikte yol yürümeyi, evelallah devamlı taş üstüne taş koymaya devam edeceğiz. Durmak yok. Kardeşlerim, Erzurum'un mülki İslam'ın kilidi, Anadolu'nun tapusu olduğunun en büyük ispatı, ülkemizin bütünlüğüne, milletimizin birliğine, beraberliğine saldıranların ilk hedeflerinden birinin burası olmasıdır. Ama hiçbir zaman Erzurum bunlara pes etmedi. Bunlara hiçbir zaman yol vermedi. Türkiye'nin huzurunu kaçırmak isteyenlerin Erzurum'a yönelik her hamleleri sizlerin uhuvvetine çarparak paramparça olmuştur. Bölücü terör örgütü P K K kırk yıl boyunca uğraşmasına rağmen dadaşların bir duvarın tuğlaları gibi kenetlenmiş olan birlik, beraberlik ve azmine zarar verememiştir. Aynı şekilde FETÖ ihanet çetesinin hilelerine, riyakarlıklarına, sahtekarlıklarına en kararlı duruşu gösteren şehirlerimizin başında Erzurum geliyor, Erzurum. Son sekiz yıldır milletimizi birbirine düşürmek, kurumlarımızı çökertmek, devletimizi zayıflatmak, ülkemizi hedeflerinden uzaklaştırmak için ardı ardına maruz kaldığımız saldırıların hepsinde de Erzurum'un güçlü duruşunun şahidiyiz. Şimdi de Erzurum'dan ülkesine ve vatanına daha sıkı bir şekilde sahip çıkmasını bekliyoruz. Biz on dokuz yıldır bu ülkeyi eser ve hizmet siyasetiyle yönetiyoruz. Bugüne kadar karşımıza eser adına, hizmet adına, proje adına, yatırım adına tek bir somut taahhütle çıkan olmadı.
Boş teneke gibi gürültü çıkarmanın, yalan, iftira ve istismar siyaseti yapmanın ötesinde bu ülkeye hiçbir sözü olmayanlar hangi ittifakı kurarlarsa kursunlar milletimizden karşılık bulamazlar. Geçtiğimiz hafta Diyarbakır'daydım. Bu ziyaretin vesilesiyle Diyarbakırlı kardeşlerimle ülkemizin son dönemde yaşadığı hadiselerin samimi bir hasbihalini etme, muhasebesini yapma imkanı bulduk. Hafıza tazelemesi yapmak bakımından Erzurum'da sizlerin huzurunda tüm milletime bir kez daha soruyorum. Bu ülkede demokrasiyi güçlendirmek, hak ve özgürlükleri genişletmek, refahı artırmak için hangi adımların atılması gerekiyorsa attık mı? Attık. Tarihimizin en büyük demokrasi ve kalkınma hamlesini gerçekleştirdik mi? Gerçekleştirdik. Devletimizin ve milletimizin medeniyet müktesebatına uygun şekilde başını dik tutmak, onurunu korumak için ne yapılması gerekiyorsa yaptık mı? Yaptık. Asırlık sorunları birer birer çözdük mü? Çözdük. Asırlık hayalleri birer birer hayata geçirdik mi? Geçirdik. Aynı şekilde terörü bitirmek ve kanı durdurmak için tüm riskleri üstlenerek, her türlü fedakarlığı yaparak üzerimize düşenleri yerine getirdik mi? Getirdik. İktidar sorumluluğunu üstlendiğimiz günden beri ne yaptıysak milletimiz için yaptık. Ne yaptıysak milletimizle birlikte yaptık. Bunun için de girdiğimiz her seçimden birinci çıktık. Yıllarca terörü ve terör örgütlerini bu ülkenin ayağında birer pranga gibi tutanların oyunlarını bozmak için başlattığımız samimi gayretlerin en yakın şahidi milletimizin tamamı gibi benim Erzurumlu kardeşlerimdir. Biz bu teröristlerin başına Cudi Dağı'nı geçirdik mi? Gabar'ı geçirdik mi? Tendure'yi geçirdik mi?
Bestler Deresi'nde bunları gömdük mü? İnlerine girdik mi? İşte bütün bu yaşanan sürecin sonunda gördük ki terör örgütlerinin ve onların siyasi uzantılarının amacı hak arayışı değil, kendi karanlık ajandalarını hayata geçirmektir. İşte bu sebeple diyoruz ki tek muhatabımız seksen bir vilayetimizdeki her bir hanedir. seksen dört milyon insanımızın her biridir. Şimdi ben hanım kardeşlerimden, ana kademedeki kardeşlerimden, gençlerimizden kapı kapı dolaşmalarını istiyorum. Durmak yok. Dolaşacağız. Hala emperyalistlerden umut umanlar varsa, varsın boyunlarındaki zincirin ucunu kime istiyorlarsa ona versin. Hala terör örgütlerinden medet umanlar varsa, varsın kaçınılmaz akıbetlerini beklemeye devam etsin. Hala ülkesinin ve milletinin felaketinden kendine ikbal devşirme peşinde koşan varsa, varsın kendi kini içinde boğulup gitsin. Biz Erzurum'u ve Diyarbakır'ıyla, Hatay'ı ve Trabzon'uyla, Antalya'sı ve Tekirdağ'ıyla, Van'ı ve Bursa'sıyla bütün Türkiye'yi kucaklamaya, vatan topraklarının her koruşuna eser ve hizmet götürmeye devam edeceğiz. Çünkü biz bu ülkeyi tüm renkleriyle seviyoruz. Seviyoruz. Çünkü biz bu milleti tüm insanlarıyla seviyoruz. Çünkü biz bu mesuliyeti maziden atiye kurduğumuz köprüyle büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmek için üstlendik. Türkiye'nin dünkü sorunlarının çözümü bizdeydi, neticeyi biz aldık. Türkiye'nin bugünkü sorunlarının çözümü de yarınki hedeflerine ulaşma formülü de yine bizdedir. İşte bunun için sizlerden iki bin yirmi üç için şimdiden destek istiyoruz. Erzurum yanımızda olduğu müddetçe yedi düvel üzerimize gelse ne yazar?
Allah'ın izniyle hepsini beraberce püskürtür. Yolumuza devam ederiz. Kardeşlerim, sizlerden büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için destek isterken öyle başkaları gibi kuru sıkı atıp tutmuyoruz. Bizim arkamızda on dokuz yıllık eser ve hizmet müktesebatımız var. Mesela son on dokuz yılda Erzurum'a toplamda ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? Eski rakamla otuz katrilyon. Yeni rakamla otuz milyar. Eğitimde üç bin sekiz yüz dört adet yeni derslik kazandırdık. Atatürk Üniversitesi bünyesinde Açık Öğretim Fakültesini kurduk. Erzurum'a ikinci devlet üniversitemiz olarak Erzurum Teknik Üniversitesi'ni kazandırdık. Yüksek öğrenim öğrencileri için on dört bin yüz kırk sekiz kişi kapasiteli yurt binaları açtık. Şehrimizin çeşitli yerlerinde elli iki spor tesisi inşa ettik. Sosyal yardımlarda Erzurum'daki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza bugüne kadar yaklaşık beş milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta toplamda iki bin on yedi yatak kapasitesine yirmi beş hastane ile birlikte yüz üç adet sağlık tesisi yaptık. Son olarak şehir hastanemizin resmi açılışını da bugün yapıyoruz. Erzurum'da da TOKİ eliyle inşa ettiğimiz on bin yirmi iki konut ile beraber dükkanlar, okullar, ticaret merkezleri, hastaneler, millet bahçeleri, camiler, stadyumdan oluşan çok sayıda tesisi vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Yine toplam yatırım değeri bir buçuk milyar lira olan üç bin beş yüz otuz iki konutun inşasına sosyal bölümleriyle birlikte devam ediyoruz. Erzurum'da toplam alanı üç yüz otuz yedi bin metrekare olan on millet bahçesi projemiz var. Yakutiye ilçemizde Yakutiye, Hilalkent, Aziziye, yüzüncü Yıl, ayrıca Oltu, Palandöken ve Horasan ilçelerimizdeki millet bahçelerimizin yapımını tamamladık. Aşkale Bahar Kalkanı ve Uzundere millet bahçelerimizde ise çalışmalarımız yüzde doksan seviyesine geldi.
İspir Millet Bahçemizin ihalesini de yakında yapıyoruz. Ulaştırmada kırk dokuz kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu beş yüz altmış beş kilometre ilaveyle toplam altı yüz on dört kilometreye çıkardık. Yapımı süren Pirin Kayalar Tüneli'nde ışık göründü. İnşallah bu yıl tamamlıyoruz. Erzurum ayrımı İspir yolunun altmış bir kilometresini, proje bünyesindeki İspir Tüneli'ni, Özbağ tünellerini ve Özlüce Tüneli'ni tamamladık. Erzurum İspir güzergahındaki Dallıkavak Tüneli'nde yapım çalışmaları sürüyor. İnşallah projenin tamamını önümüzdeki yıl bitiriyoruz. Erzurum Aşkale ayrımı ve İspir yolunda Kırık Tüneli ve bağlantı yollarının inşaatları devam ediyor. Uzunluğu yirmi yedi kilometreyi bulan Trabzon Aşkale yolu ve Kopdağı Tüneli'nde yolun on dokuz kilometresi tünelin beton kaplaması tamamlandı. Halen Erzurum'da yapımı süren on dokuz karayolu projemiz bulunuyor. İnşallah bunları iki bin yirmi üç yılına kadar bitirip hizmetinize sunacağız. Erzurum'un ticari potansiyelinin harekete geçirilmesine önemli katkı sağlayacağına inandığım Palandöken Lojistik Merkezi'ni hizmete açtık. Demir yollarımızın şehrimiz sınırlarındaki bölümlerini tamamen yeniledik. Erzincan, Erzurum, Kars hızlı tren projemizle ve Erzurum kent içi tramvay hattı ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Yaptığımız yatırımlarla havalimanımızı büyüttük, geliştirdik. Erzurum'a altı baraj ve on dört gölet inşa ettik. on bir baraj ve altı gölet daha inşa ediyoruz. Son on dokuz yılda inşa ettiğimiz sulama projeleriyle dört yüz on altı bin dekar zirai araziyi sulamaya açtık. Böylece Erzurum'da tarımı bir adım daha ileri taşıdık ve çiftçilerimize yıllık iki yüz elli milyon lira ilave gelir artışı sağladık. Şu anda İnşaat çalışmaları devam eden sulama tesisleriyle üç yüz seksen bin dekar mümbit araziyi da sulamaya açacağız. Erzurumlu çiftçilerimize toplam iki milyar lira tutarında tarımsal destek verdik. Bu yıl Erzurum'da beş yüz bin dekar alanda mera ıslahı yapacağız. Verimi yüksek kaliteli büyükbaş hayvan sayısını artırmak amacıyla büyükbaş hayvanlarına ücretsiz suni tohumlama projesini başlattık. Sanayide şehrimize bir teknopark kurduk. Erzurumlu otuz iki bin işverene toplam bir milyar lira tutarında prim teşvikini de sağladık. Değerli kardeşlerim, görüldüğü gibi sadece özetin özeti olarak saymaya çalıştığım hizmetlerimizi anlatmakla bitiremiyoruz. Ziya Paşa ne diyor? Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. Biz de lafla değil, eserlerimizle konuşuyoruz. İnşallah bundan sonra da Erzurum'a daha nice eserler kazandırmaya devam edeceğiz. Bu duygularla Salı günü vasıl olacağımız Kurban Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, tabii bu arada bir Rizeli hemşehriniz olarak biliyorsunuz büyük bir felaketi Rize'de yaşadık. Ve Rize'den bakan arkadaşlarım Sayın Süleyman Soylu, gerek Ulaştırma Bakanım Adil Bey, gerekse bunun yanında Çevre Şehircilik Bakanım, kendileri milletvekillerimizle birlikte yaptıkları çalışma ve araştırmalarda özellikle çok büyük felakete maruz kalan yerlerde bir defa oraların afet bölgesi ilan edilmesi noktasında bizden bir beklentileri oldu. Ben de buradan oraların yapılacak çalışmayla afet bölgesi ilan edilmesi hususunda kendilerine bu haberi verelim dedik. O bölgeler inşallah afet bölgesi olacak ve Yapacağımız ilk kabine toplantısında da bunu inşallah teminat altına alacağız. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza şifalar diliyorum. Kaybolanların da bir an önce bulunması temennimi ifade etmek istiyorum. Rabbimden bayram vesilesiyle sizlerle birlikte tüm vatandaşlarımıza, alemi İslam'daki tüm kardeşlerimize, tüm insanlığa sevinç, huzur, esenlik, sağlık, afiyet niyaz ediyorum. Pazartesi günü Kuzey Kıbrıs'ta olacağız. Salı günü inşallah Kıbrıs'tayız. Oradaki kardeşlerimizle bir arada olacağız. Salgın musibeti sebebiyle yaşadığımız sıkıntıların tekerrür etmemesi için vatandaşlarımızı tamamıyla birlikte sizlerden de tedbiri elden bırakmamanızı istiyorum. İnşallah bugünleri sağ salim geride bıraktığımızda ülkemizin önünde aydınlık bir ufuk bizi beklemektedir. Yeter ki kendimizin ve sevdiklerimizin sağlığını, ülkemizin geleceğini düşünerek dikkatli olalım. Açılışını yaptığımız dokuz buçuk katrilyon eski rakamla, bugünkü rakamla dokuz buçuk milyarlık güncel yatırım bedeli olan eser ve hizmetlerin şehrimize, ülkemize, sizlere bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Şehrimize kazandırılan bu yatırımlarda emeği olan herkesi tekrar tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.